Heh.
Maşallah maşallah.
Aşkı muhabbet.
Böyle bana da bulmuşlar.
Bu muhabbet doğa muhabbeti. Aşkın doğası. Arkadaşlarla buluştuk. Sarnıç. Sarnıç kuyusunun üzerinde. Evet arkadaşlar, oturun bakayım. Doğal görünüm olsun. Manzarayı kapatmayalım lütfen. Hocamın kavakları yeşerdi yaprakları. Vay benim hocam be. Sen neymişsin be hocam be? Hep çiçekli toplamışsın. Çiçek baharı gibisin.
Maşallah maşallah.
Alanya'mızın en güzel keki olan, çay keki olan Alanya yamacındayız. Tophanenin üstünde. Seyir Tepesi'nin altında. Surların dibinde. Efendim her attığımız adımda bir sarnıç var. Burası bin iki yüz yıllardan önce Rum evleri vardı burada hep. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat bu kaleyi aldıktan sonra buranın kralının damadı oluyor. Kızını alıyor. Ve bütün Rumları serbest bırakıyor. İstediğiniz yerde yaşayabilirsiniz. İsteyen gidebilir, isteyen kalabilir dedi. Ve o gündür bugündür bu kale bu şekilde. Biraz bakımsız ama burada kültür hazinesi, kültürün yaşadığı yer burası.
Evet, oksijen olduğu yeri. Çam ağaçları, kekikler.
Alanya denizinden kalenin en yüksek tepesi iki yüz elli metredir. Kalede bayrağımız, şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Giriş kalesinin kapısının üstünde, surların üzerinde, kalenin üzerinde.
Abi bu şişeler kaybedeyim mi? Şimdi bir de
Bir başkadır benim Alanya'm. Çam ağaçları, selvileri, portakalları, muzları, limonları, greyfurtları,
Muşmulaları,
buşmalalar, yeni dünyalar. Bir başkadır benim Alanya'm.
çilekleri.
Güneşin doğuşuyla, denize vuruşuyla, gemilerin yüzüşüyle, aşıkların söyleşiyle bir başkadır benim Alanya'm. Alanya'da yaşamayan, Alanya kültürünü yaşamayan Alanyalı sayılmaz. Benimsemeyen, Alanya'yı benimsemeyen Alanya'da nefes aldım diyemez. Evet, hocalarımız kekik ihtiyacını gördüler.
Teşekkür ediyoruz.
Çay yapacaklar, çorbaya atacaklar.
Allah razı olsun. Sağ ol, sayende.
Minnettarız.
Kalenin burcundayım. Güzeller orucundayım. Yolumu kaybettim. Yamacın yüzündeyim.
Şu tomurcukları da bir çekelim bile. Şöyle görsün vatandaş. Şifalı bitkiler. Evet, tomurcukları da çek abi. Vay vay, maşallah, maşallah, maşallah.
Hocam bu fasulye değil değil mi bu? Ne ki bu, bunu biliyor musun?
Ağaç ya.
He?
Ağaç ne fasulyesi ya. Bizim oralarda olur renginden ya. Gelin çalı işte.
Safa abi şunu da çek.
Ama fasulye
Şu kekik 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 görsünler.
Fasulyeye benziyor işte.
mal yer mi?
Görsün.
Barbunya fasulye hocam o doğal.
Doğru diyorsun.
Kilosu elli lira. Şifa niyetine yesin vatandaş.
Mis gibi kokuyor maşallah.
Çek bakalım şöyle.
Abi şu kekiki çek ya.
He. Allah. He.
Maşallah maşallah.
Aşkı muhabbet.
Buralara da bulmuş ya.
Bu muhabbet doğa muhabbeti. Aşkın doğası.
Evet.
Arkadaşlarla buluştuk. Sarnıç. Sarnıç kuyusunun üzerinde. Evet arkadaşlar oturun bakayım. Doğal görünüm olsun. Manzarayı kapatmayalım lütfen.
He.
Hocamın kavakları yeşerdi yaprakları. Vay benim hocam be. Sen neymişsin be hocam be? Hep çiçekli toplamışsın. Çiçek baharı gibisin.
Maşallah maşallah. Allah'ın nimetleri.
Yedi sülaleye yetecek.
<laughs> Yedi sülale yeter.
Yedi sülaleye yetecek.
Gelen giden şifa bulsun hocam.
İnşallah.
Öksürüğü olanlara gelsin senin yanına.
Dostlara, dostlara da veririz canım.
Beni çekme ha. Şöyle çevir benden yana, benden yana, benden yana. Şöyle çevir şöyle. Şöyle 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 düzgün tut. Düzgün. <coughs> Makineyi düzgün tut. Video çekiyor. Şöyle şöyle geç. Evet. Bugün Tarzan bölümüne geçtik. Bir elimde doğal çiçek, bir elimde kekik. Gönder bana yarın bir mekik, dokuyayım halıyı senin için. Sereyim camilere, medreselere, kralların köyüne.
Allah.
Koyun başında.
Kuyunun başında durdum.
En manzaralı, güzel manzaralı yerde.
Suyunu abdest için harcadım. Temiz olsun diye.
Evet.
Elekte süzdüm. Ocakta ısıttım, kaynattıktan sonra içtim damla damla.
kırk gün kaynattın, elli gün de oynattın, ondan sonra içtin.
Yudum Ondan sonra da kafaya öyle attık.
Orayı karıştırma olayı.
Allah'ı karıştırmadı.
Şöyle çık, şöyle çık, çık. Hangi çıkma ya, şöyle çık. Sallamadan, sallamadan.
Haydi.
Yürü bakayım arkadaş, bir de görüşümüzü alalım. Hocam yürü.
He.
Kucakla. Şeyler olsa hocam.
He. Alacağım alacağım.
Kucakla kucakla hemen. Evet. Doğal çekimlerimiz devam ediyor. Hocamın taşlara tırmanışı,
He.
elinde kucakladı çiçekli kekiği.
Maşallah.
Yürü hocam, yoluna devam et.
Hocam sen bunu bizim tarlaya girmişsin sen ha.
Zaman kaybetmeyelim, spor yapacağız.
He?
Sen kekik tarlasından topladın bunu.
Evet.
Hadi.
Haydi. Dur.
Hamza bir türkü söyle bakayım.
Ya bu dağdan türkü mü söyler nasıl çıkacak?
Yürüyün mü türkü mü söyleyin de.
Ay anam. Yine göçler yola dizildi. Ela gözler uyku geldi süzüldü. Güç güç oldu, göçler yola dizildi. Bahar geldi, yaz geldi. Birisi de az geldi. İşimiz yaşlandı. Ay anam. Yükümüz güç oldu. Paramız güç oldu. İnsanımız güç oldu. Ne diyelim?